Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Eat and Die oynayacağız. Şimdi seçim zamanı. Birimizi şişman adam seçecek. Acaba kim olacak? Şişman adam herkes yemeye çalışıyor arkadaşlar. Şişman adam şimdi kesin bizi seçer. Aha, bizi yemedi. Şu kız şişman adam oldu. Arkadaşlar şimdi bu kızdan kaçmaya çalışacağız. Yoksa bu kız bizi yutacak. Kimse yutulmak istemeyecek. Şimdi şeker krallığı yükleniyor. Arkadaşlar bakın biz zayıfız. Om nom nom nom. Büyüyelim bakalım. 7 kişi canı diyor. Oo arkadaşlar bakın nasıl şişman oldu. Ye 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 oğlum. Bedava bedava ye. Büyüyor. Şimdi hepsini yememiz lazım. Aa bu ne lan? Şu. Oo! Bu neydi? Bu kız ayı gibi. Vallahi. Kaçın lan, kaçın kaçın. Oo ne kadar zıplayabiliyor şu koya bak. Şunları bir yiyelim. Hop şu hamburgeri de bitirelim. İçeri girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz, çok güzel. Aa, kız geliyor. Nasıl yer titriyor? Kız bizi arıyor vallahi, bir kızdan kaçmamız lazım. Kız doymuyor ki. Ne bulursak yememiz lazım ayrıca. Hemen ölmemek için. Oha oha. Ne bulursa yedi. Vay manyak. Aç. Gelme kız. Allah bizi yemeni istemiyoruz. Oo, bu neymiş? Pizzayı şuradan da yiyelim. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar kız <laughs> geliyor. Her şeyi yedi ya. Hansel ve Gretel'in evine benzemiyor mu bura? Arkadaşlar başka bildiğiniz Roblox oyunları varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Siz ne istiyorsunuz onları çekiyoruz biliyorsunuz. O şu hamburgeri de yiyelim hazır gelmişken. Daha büyüyemedik mi biz ya? O kadar yedik bir büyüyemedik. Aha 4 kişi yaşıyor ama kız hala bulamadı bizi. Aa, bize geliyor. Bunları bir yiyelim bakalım. Saklanabiliyor muyuz o kızdan? Şu an bizi yiyince ne oluyor? Oha oha arkadaşlar görüyorsunuz bak ne yapıyor. Oha. <laughs> Arkadaşlar kız çok manyak bir şekilde yemek yiyor. Arkadaşlar siz olsanız ilk neyi yerdiniz? Baksanıza. Artık büyümüyoruz galiba. Çocuk seni yiyebiliyor muyuz? Seni yemiyoruz. Aha bizi yemedi arkadaşlar, kazandık. Çok güzel arkadaşlar. Kıza bakın ya. Evi başımıza yıktı deli. Arkadaşlar bir sonraki oyunumuza geçtik. Şimdi tekrardan seçilmiş insanı seçiyor. Acaba kim şişko olacak ve herkes yiyecek? Bu sefer beni seçebilir belki. Aha. Seçmedi, güzel. Bu sefer şu kızı seçti. Bu kız herkes yiyebilecek birine benzemiyor ama bakalım. Kız beni yeme olur mu? Lütfen beni yeme. Yine şeker krallığına gittik.
3, 2, 1, go!
Bunları yedikçe hızlanıyoruz garip bir şekilde, bakın arkadaşlar. Anlamadığım bir şekilde. Oo nasıl hızlandı? Artık yiyemiyoruz.
Hop geliyor. Hayır. Gelme. <laughs> Hayır. Arkadaşlar bizi ezdi kız. <laughs> Öldü. Arkadaşlar kız bizi nasıl yedi? Gördünüz mü? Baksanıza manyak her şeyi yiyor. Wow. <laughs> Arkadaşlar uf yok etti. Aha diğerine de öldü. Arkadaşlar bu manyak gibi oynuyor. Neyse arkadaşlar bir sonraki oyunda tekrardan görüşürüz. Şimdi yine seçiyor, bakalım kimi seçecek. Oo, ben olmak istemiyorum artık. Ben oldum, hepsini yedim. Aha bu çocuk. Sarı kafa bizi yeme tamam mı? Biz senden saklanacağız. Bize bulamayacaksın dostum. Sen bizi bulamazsın. Aha. Az önceki bizim kazandığımız yer. Şimdi hemen şişman olalım ki hızlı koşalım. Şuna bakın, çok yavaş koşuyoruz. Ye oğlum ye. Hızlan hızlan. Nom nom nom. Alışveriş merkezinde de ye, mağazalar boş. Bir tane ürün koyar insan. Aha. Koş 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 dostum. Manyak bizi yiyecek. Oyun parkında bizi bulabilir mi? Şöyle saklansak da üstümüzde ismimiz yazıyor ya. Çok da saklan. Oo bu ne yok? Kocaman turtalı pizza yedik. Hop şöyle tırmanalım. Nerede bu? Aha orada. İzleyelim mi ne yapıyor? Aha hamburger attı. Oo çocuğun kafasından hamburger patladı. Lan bize gelme. Ha yumruk atıyor binaya. Binayı yok ediyor lan deli. Kız çekil, seni gördü zaten, bizim buraya geldi. Şu tırmanalım. Binayı yok ediyor ya bina. Aha kızı dövdü. Bak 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 ne yapıyor manyak. Binayı yok ettin lan. Biz artık orada yokuz. Biz su tankının üstündeyiz. Arkadaşlar bizi görmüyor. Aha. Onu gördü. Oha ağacı yok etti. Bu ne böyle? Bizi görmüyor. Şuradan geri buraya atlayalım. Buraya geçtiği için buraya gelmez. Şuna bakın arkadaşlar, yok etti ya. Deli. Aha birini daha yedi orada. Aha bizi de gördü. Hamburger attı kafama. Aha patlayan hamburger. Aha bizi görmedi. Tekrar nasıl kör ya bu. Çok şanslıyız arkadaşlar. İki kişi yaşıyor. Yatağın arkasına saklanalım hemen. Çatıya ne oldu? Arkadaşlar çatı yok oldu bir anda. Lan zayıflıyoruz. Koş koş. Arkadaşlar istemiyorsunuz zayıfladın abi koş diye. O ne? Aa gelme. Gelme lan şişko. Gay. Şişko gördü bizi maalesef. Aa gelme. Arkadaşlar zayıfladık. <laughs> Arkadaşlar son anda kazandık. Ha, hala geliyor. Git oğlum git. Aa, bu ne ya böyle?
Ya kıza dedik bizi yeme diye git geldi ilk önce bizi yedi ya manyak kız. Bizi niye yiyorsun? Ben sana demedim mi ortaklaşacağız bizi yeme diye. Arkadaşlar direkt geldi bizi yedi ya gördüğünüz üzere. Şimdi seçiyor tekrardan. Hop, bu sefer kim? Ama gözüm acıdı ya baka baka. Hayır, <laughs> bu sefer bizi yaptı. Oğlum ilk seni yiyeceğim lan. Arkadaşlar devasa aç insan olduk. Hepsini yiyeceğiz. Aa, burayı bilmiyorum, Sunny Hills.
3, 2, 1, go!
Arkadaşlar şuna bakın. Oo. Punch diyor, bakalım ya. Oho arkadaşlar. Çok güçlüyüz. Tak. Ne bulursam yok ederim. Arabanızı. Evinizi. Lan. Basket. Nerede bunlar? Bakalım şuradan bir... Oo, gördüm birini. Çocuk adam, seni yiyeceğim ilk. Oo. <laughs> Arkadaşlar nasıl yanıldım? Gel bakayım. Hamburger atacağım kafana. Oo, hamburger bombasıymış bu. Gel lan. Arkadaşlar ezeyim, üstüne tıpanayım. Bam! Bu da öldü. Sonuncu yaşıyor dedi. Neredesin? Çık dışarı. Hepinizi döveceğim oğlum. Oo, bastığım yer bile iniyor. Spor salonunu adamı bulduk. Spor odası. Tak. Şöyle bir zıplayalım. Bam! Bir de şuraya gelelim. Aç lan kapıyı. Arkadaşlar mağazayı dağıttık, mağazayı. Oo, tüm her şeyi dağıtıyoruz, harika ya. Aha. Hamburger atalım bir. Orada mı acaba o kırmızı gösterdiği yerde? Zannetmiyorum ama çekil ağaç. Aha gördük. Gel bakalım. Boom. Arkadaşlar kafasına tepiniyoruz resmen adamın. Oo, yok ettik. Huhu. Arkadaşlar harika ya, bu ne? Arkadaşlar bu ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca gelmesini istediğiniz seriler varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.